Bahane göt gibidir diye bir...
Herkeste bulunmaz mı?
Yok lan, o laf öyle değil miydi?
Neydi? Bahane göt gibidir.
Herkes en büyük göt... Kend... <laughs> Bahane göt...
Göt gibidir.
Bahane göt gibidir, herkeste bulunur yaz. Önemli olan yol mudur, varmak mıdır?
Yoldur. Sence?
Şık bir cevap. Bence de yoldur. Vardığın yeri de etkiler çünkü.
Şey aklıma geldi biliyor musun? Bu cümleyi neden yoldur dedim biliyor musun? Red Dead Redemption iki oynamışsındır yani. Şöyle bir oyun kankam. Bolca yol ve at var. Sürekli at sürüyorsun. Bak gerçekten keyif. Ama bizim o kadar vaktimiz yok. Bizim hayat zaten çok hızlı akıyor anasını satayım.
Evet.
Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ne zaman geldiğimizi, ne zaman tatil yaptığımızı.
Hı hı.
At sürmek için yani acaba ne olacak diye bir buçuk saat at sürüyorum amına koyayım. Böyle bir oyun.
Çok iyi ya.
Sürekli at sürüyorsun. Ben de kestirmelerden gidiyordum. İşte atı biraz zorluyordum. Oradan çık, oradan in falan filan. Benim at öldü. Diğerden düştüm. Ben kurtuldum ama at öldü. Lan öyle bir yerde kayboldum ki bir buçuk gün yürüdüm ya. Lan adam da yoruluyor.
O gerçek bir buçuk gün mü?
Gerçek olduğu için bir de yoruluyor. Benim bir buçuk günümü aldı.
<laughs> What the fuck?
Yani tam olarak bir buçuk gün değil de yattım uyudum tabii ama tatilimden bir buçuk gün buna gitti.
Ya uyudun uyandın yürümeye devam ettin. <laughs> Çok iyi.
Yürümeye devam ettim. Lan atlı biri bulsam onu öldürüp atını alacağım. Yani o cömertlik puanı falan umurumda da değil. Atlı biri de yok. Öyle bir yerde düştüm.
Kimse.
Yani bir buçuk gün yürünür mü ya? Bütün aksiyonu kaçırdım lan. Bir yılda bitirdim lan oyunu. Zaten sınırlı az vaktim vardı. Yol deyince benim travma oldu lan.
Ve şu an
Aklıma o geliyor lan sürekli.
lise zamanları ben D V D dükkanında çalışıyordum. Yarı zamanlı, evet.
Ha. Hı hı.
Aynı zamanda bu dükkanın şöyle bir hizmeti vardı. O dönem şimdiki gibi dijital kameralar çok yaygın değil. Kaset kameralar hala kullanılıyor düğünlerde. Ve işte düğün sahipleri kasetleri getiriyorlardı bize. Biz o kasetleri C D'ye aktarıp çekip C D olarak onlara geri iade ediyorduk.
Hı.
Belli bir ücret karşılığında böyle bir hizmet. Bizim bir Osman abi vardı. Dükkanın ortaklarından biri. Bir gün bir çift düğün kasetini getiriyor. O C D'ye çekilecek kaset. Sonra gelip alacaklar. Çekiliyor C D'ye. Çift geliyor diyor ki ya bizim kaset vardı, C D'miz hazır mı?
Onu.
Osman abi de diyor ki hazır. Şu, şu. Çok iplemiyor yani.
Aha.
Önüne kaset de bu, C D de bu. Veriyor çifte. Çift gidiyor. Ailesiyle toplanmış. Hadi düğünümüzün C D'sini izleyelim. C D'yi bir takıyor böyle damat bey. Osman abi yanlışlıkla sen düğün C D'si yerine porno C D'si ver.
E.
Bir çıkıyor bir porno film.
O biz değiliz, o biz değiliz diyor. <laughs>
Sonra tabii Osman abi dava açtılar.
Titanic'i biliyorsun, izlemişsindir tabii ki de.
Evet.
Orada erotik sahneler var. Biz daha çocuğuz, tamam mı?
Evet.
Titanic'i koyduk. O dönemde Titanic, Titanic yani.
Tabii.
Başka güzel film yok. Ya daha iyisi yok yani.
Üç disk.
İzlemeye başladık lan. Gemi çık, çık gemi gir. Mürettebat çık, mürettebat gir. <laughs> C D değiştirdik. Bir daha başladık. O erotik sahne bir girdi. Hani şey olur ya böyle nefes alış sesleri de kesildi. Etraf çok sessizleşti, tamam mı?
Hı hı. Evet. Herkes bir suçlu hissediyor.
Kapı bir açıldı. Amcam. Kuzenim şey yaptı. Bir şeyler yaptı oradan, tamam mı? C D çıkarmaya başladı. C D çıktı ama amcam şunu gördü. C D çıkıyor. Böyle baktı bize, ne izliyorsunuz siz burada? Ben gemi dedim. O batıyor dedi. Yani kelime kelime Titanic'i anlatmaya çalıştı ama Titanic diyemiyoruz. Deniz ba ı, ı derken tak şunu göre de böyle la bir taktı. Erotik sahneyle karşılaştı.
He.
Gördü amcam da. Lan ne yapıyorsunuz lan burada dedi. Çıkın gidin buradan dedi. Biz erotik bir şey izleyen topluluk olarak, çocuk erkek topluluğu olarak aşağı indik.
Aslında o aslında on bir Oscar'lı bir film izliyordunuz.
Halbuki gemi batacaktı. Aynen. De, kültürel bir şeydi aslında. Yani muasır medeniyetlere çıkıyorduk, çıkamadık.
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs>
Odadan çıktınız. Amcan odada kaldı ama değil mi?
Lan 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 olabilir.
Ya <laughs> işte.
Gözünü böyle mi yapıyorum, böyle mi yapıyorum, böyle mi yapıyorum?
Şöyle yapıyorum ben genelde.
Böyle, benim böyle yaptığım da oluyor, böyle yaptığım da oluyor ama böyle yapınca suçluluk hissedip tekrar böyle yapıyorum.
Ben bazen götüme sok. <laughs> Şeyi tanırsın, Mia Khalifa.
Yok. Nereden tanıyacağım?
Neyse, bu tanımayanlar için bu hanımefendi yetişkin film sektöründe yıllarca emek göster. <laughs>
bir Mayıs'ını kutluyoruz.
Ya porno yıldızı işte amına koyayım ben.
Porno yıldızı. Ne bileyim.
Emekli oldu falan. Emekli olmadı da sektörü bırakmış falan yıllardır.
Emekli oldu mu?
Takip etmiyorsun demek.
Yani tanımıyorum tabii şimdi. Bir şey oldu. Tanımıyorum ama emekli mi oldu gibi oldu.
Neyse. Gözlüğü var ya hanımefendinin meşhur.
<laughs> Evet, evet. Aha.
O gözlüğüyle biliniyor. O gözlüğü abi o defalarca üzerine <laughs> yüz bin dolara satmış, satmış ve parayı Lübnan'a, ülkesine bağışlamış.
Evet. Aa, satışta mı? Satmış. Lübnan'a gitse asılacak.
Evet. Çok garip değil mi?
Lübnan kabul etmiş mi?
Etmiş herhalde, bilmiyorum. <laughs> Bakmadım ona.
Ya bak şey de önemli tabii. Kabul ettiyse de buradan Lübnan'a <laughs> seslenmek zorundayım. Bu ne omurgasızlıktır. Ee, kabul etmediyse okey yani destekleyip desteklememek dışında yorum yapmadan görüşünüz böyledir ve görüşünüze göre zaten kabul etmemeniz gerekir der geçerim.
Buradan
Ama kabul ettilerse <laughs> üzgünüm. Birazcık omurgasızlık.
peki şey olabilir mi? Yani Mia böyle yaparak aslında kapak yapmış olabilir mi? Ya şöyle düşün, hani sen beni yaptığım şeyle yargılıyorsun.
Hı hı.
Kötülüyorsun. Hatta lanetliyorsun. O inanca göre öyle yani. Lübnan'a göre. Yaptığım işten dolayı bana kötü damgası vuruyorsun. Ahlaki değerlerine girmiyor senin.
Hı hı.
Ama ben o iş boyunca kullandığım bir materyali çok büyük bir paraya satıp o parayı sana bağışlıyorum. Cömertliğimi de göstermiş oluyorum.
Hı hı.
İyi bir insan olduğumu da aslında göstermiş oluyorum. Yaptığım işin benim insani tarafımı etkilemediğine dair de sana bir ders vermiş olmuyor muyum?
Yani şöyle bir ders vermeye teşebbüsünde bulunabilirsin. Ben idealist biriysem. Yani Lübnan dese ki kardeşim ben seni o kadar e, kötülemişim, o kadar dışlamışım.
Hı hı.
Geldiğinde ilk işim seni asmak, öldürmek olacak <laughs> diyor. Sonra da bunu kabul ediyorsa yani anladın mı?
Evet.
Burada bir de- dengesizlik var.
Kabul edip etmediğini bilmiyorum ama bence hareket güzel hareket. Peki bir de o gözlüğü satın alan kişi hakkında <laughs> konuşmak istersin.
Yani bilmiyorum. Çok garip şeyler var aslında.
Yani neden böyle bir gözlüğü satın alırsın?
Ee, bu tarz fanteziler çok ya. Bazıları işte kullanılmış çorap, kullanılmış çamaşır falan satın alıyor.
Evet. Pornografik olarak düşünmeyeyim yani.
Şey değil.
Ünlülerin bir şeylerine sahip olma gibi bir fetiş var.
John Lennon'ı biliyorsun.
Biliyorum.
Nasıl öldürüldü?
Hayranı tarafından.
Aynen. Hayranı alacak başka bir şey bulamamış.
Wow. Ya son nokta bu herhalde.
O en son canını almış yani.
<laughs>
Koleksiyonuna canını da ekledi adam.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında doğanların ruh sağlığının diğer kuşaklara göre en çok olumsuz etkilenen kuşak olduğu söyleniyor. Aynı e, tarihlere denk gelen bir araştırmaya göre de, aynı kuşak üzerinde yapılan bir araştırmaya göre de diyeyim, en iyi eğitimi almış kuşaklar da bunlar. Bir araştırma daha, ekonomik zorluklar nedeniyle orta yaş krizine giremeyen kuşak.
Giremeye.
Giremiyor. Girmeyi reddediyor. Hatırlıyor musun? Sana ilk oyuncu bilgisayarımı aldığımda şey demiştim. Oğlum ben çocuk kalmak zorundayım. Hatırlıyor musun?
<laughs>
Hani otuz yaşında bir oyuncu bilgisayarı aldım.
Evet.
Ben çocukluğumu, gençliğimi yaşayamadım ki yani. otuzunu aldığım için de devam etmek zorunda oldum.
Doğru lan. Çok doğru oğlum. Ben de konsol falan aldım geçen. Kulaklık aldım. Ne bileyim.
Lan büyü... o yüzden hayatımıza <laughs> o yüzden hayatımıza yön verici e, kararlar almakta çok zorlanıyormuşuz.
Oha!
Bu bin kişilik bir çalışma ekibiyle falan yapılmış ciddi bir araştırma ve söylediğim sebeplerden dolayı ekonomik zorluklar sebebiyle adım atmaya zorlanıyorlar.
Evet.
Karar vermeye zor- zorlanıyorlar.
Hı hı.
Yaşamdaki dönüm noktalarını erteliyorlar. En iyi eğitimi sen alıyorsun. En çok ruh sağlığı problemini sen yaşıyorsun. Orta yaş krizine giremiyorsun. Çünkü orta yaşta genelde işte biraz daha lüks alışverişler, şık giyimler, biraz mal düşkünlüğü falan artıyormuş. Araştırdığım kadarıyla. Biz giremediğimiz için bizde ise çocuklukta yaşanamayan şeyleri kendi paramızla ve çok zor şartlarda aynen yaşatmaya çalıştığımız için içimdeki, içimizdeki çocuk büyümüyor.
Hı hı. İnatla yaşatmaya çalışıyoruz değil mi? O direksiyonu alacağım lan.
Aldık yani. Bak direksiyon setim var yani yeni almış sayılırım işte. Sürüyorum, Formula bir oynuyorum. Bu kuşak yani bak bu kuşağa şeyi yüklemişsin. Derin düşünmeyi yüklemişsin. Dünyayı değiştirecek eğitimi yüklemişsin. Belki de yani hayatını mutlu bir şekilde idame ettirecek felsefeyi, e, muasır medeniyete yükseltecek bilinci de yüklemişsin.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama elinden her şeyi almışsın. Çekilen acıyı düşünebiliyor musun? Vizyon var, misyon var, zeka var.
Bunu kullanabileceği bir yer yok.
Kullanabileceği bir yer yok.
Çok kötü. Çok saçma ya.
Merhaba hayatım, neredesin? Merhaba gençliğim, neredesin? Yabancılar arasında yaşıyorum. Nereye ait olduğumu bilmiyorum.
Cemal Süreya.
Memeler.
Mehmet. <laughs> Mesela ilk defa biriyle tanışıyorsun.
Evet.
Şey diyor. Aa ben seni çok duydum, yatakta çok iyiymişsin.
Aha yaparım böyle.
Öyle mi yapar bu kadar mı?
Nereden duydun diye sorarım yani.
He. O da şey diyor.
Çok yani bir enteresan bir olur
X kişisinden duydum diyor.
yani. Şey yani doğrudur derim yani.
Yani tanıdığım biri söylemiş.
<laughs> Bu nasıl bir şey?
<laughs> Çok garip değil mi ya?
Böyle bir cümleyle karşılaşsan sen ne yapacaksın?
Ben de kim?
Değil mi? Yapalım bir.
Yani ben de kim diye sorarım.
Tamam mı? Ben yeni geldim. Ee, seksi bir kadınım.
Seksilik memeden başlıyor belli ki.
Yani örttüm seksi olduğum şey.
Evet. Geldin.
<laughs> Merhabalar. Siz Mehmet miydiniz?
Ben Mehmet'tim, evet.
Mehmet Kaynar.
Evet. Nereden tanıdınız?
Aa, ya valla namınızı duyduk Mehmet Bey. Mia sizden çok bahsetti. Yatakta çok iyiymişsiniz.
Aa, yani hiç Mia'nın böyle özel konulara gireceğini düşünmemiştim ama yani öyle.
Vallahi girdi. Ne- Bence de Mia böyle özel konulara girmeyen biriydi ama ne kadar iyiyseniz artık yani.
Hı hı. Ee, artık yani teveccühünüz.
Ben de böyle bir şey yaparım büyük ihtimalle. Böyle bir tepki verirdim.
Mem- memnun oldum bu arada.
<laughs> Evet, müsaadenizle. <laughs> Brian Johnson'ı biliyor musun? Ölümle takıntısı olan biri bu da. Ama bu ölmeme üzerine takıntılılık yapmış. İşte bir girişimcilik üzerine zengin olmuş. Bayağı bir zengin olmuş işte. Kafayı da bozmuş ölümde. Günde tam bin dokuz yüz yetmiş yedi kalori alıyor. Tam altmış yedi dakika egzersiz yapıyor. Tam altmış yedi dakika. yirmi otuzda da yatıyor.
<laughs> Vah.
Günlerce böyle geçmiş işte. O otuzdan fazla doktor ile çalışıyor aynı evin içerisinde.
O ne lan?
yetmişten fazla organı izletiyor.
Amacı ölmemek mi?
Yani evet. E, hatta ölümsüzlük üzerine bir projesi var işte. Bu tarz yaşamak isteyen ya da ölmek istemeyen daha doğrusu kişiler üzerinden bir proje gerçekleştirecekti en son.
He.
Bağırsağına kamera ulaştırmış. Otuz, böyle e, otuz üç bin adet fotoğrafı çekilsin diye. Büyük ihtimalle yediklerinin bağırsaktaki tepkisini görmek istiyor. Manyak.
Baya manyak ya. Sonra ölüyor mu? <laughs> Hikayenin sonunda ölse var ya ne gülerim ha.
Yani yo hala yaşıyor ama bu tarz disiplinler kendisine hapis hayatı yaşamasına sebep olmuş. E çünkü yirmi otuzda yatacaksın, dışarı çıkamıyorsun. Belirli egzersizler, belirli kaloriler.
Ya, kendi isteğiyle yapıyor ama sonuçta.
Hah, ama işte insanoğlunun sosyal bir varlık olduğunu unutarak yapıyor. Bu sosyallik azalınca adamdaki bu kadar sağlıklı beslenme ya da sağlık üzerine yer alan bir disiplin
Aa, kendiyle çelişmiş oluyor.
onu ölüme doğru sürüklemiş bir dönem yani.
Evet. Evet.
Kafayı iyice bir dönemden geçmiş.
Evet. Mal. Lan can boğazdan gelir ye ulan.
Bir tane yorum gördüm, hoşuma gitti. Ölmemek için çok çabalamak yaşamamak demektir.
<laughs> Üü.
Tam olarak bu adam için yazılmış.
Güzel.
Geçen arkadaşım bir soru sordu. Zenginlere bak dedi. Ben ceplerinin şiş olduğunu görmedim dedi. Nerede taşıyor bunlar cüzdanlarını, kartlarını? Neyle ödeme yapıyorlar dedi. Bir gece kulübüne giren ve magazine yakalanan bir kadını, elinde çanta yoksa bir erkeği düşün. Cepleri boş. Arka ceplerine koyuyorlarsa okey derim. Ama cevap veremedim ben arkadaşıma.
Ali Ağaoğlu muydu? Sabah tümere çıkmış. Sabah şey demiş. Sabah'ydı galiba. E, şu an cebinizde ne kadar var?
Aa, oydu.
E, bayağı çıkardı.
Ali Ağaoğlu.
Bir sürü para vardı adamın cebinde.
O dönemin parasıyla güzeldi.
Senin arkadaşın teorisini siker bu.
Evet.
Aynen.
Bombok bir bölüm oldu yani. Karma karışık bir bölüm yaptım.
Her zamanki gibi aslında. Hoşça kalın. Kendinize popüler davranın.
Popüler davranın her zamanki gibi.
Görüşürüz.